Müslüman kadınların YouTube mecrasında yüzünü göstermeden sesleriyle dini yayın yapması caiz midir? Fukahamız tartışmış. Ne demişler? Bir kısmı demiş ki kadının sesi caiz değildir namahrem tarafından duyulması, avrettir. Başka bir grup demiş hayır avret değildir. Sahabe kadınları da zaman zaman işte konuşmuşlar, çarşıya, pazara gitmişler, alışveriş yapmışlar. Ama bu kardeşiniz ayet-i kerimelere, hadis-i şeriflere bakarak size şunu söyler. Bugün kapalı mecralar var. İşte Zoom gibi başka mecralar. Oradan hanım kardeşlerimizi davet edin. Onlara konuşun. Yarın böyle başlarsınız. Artık yüzde açılır. Başka şekillere bu programlar dönüşebilirler ve bereket yok olur. Hazreti Ayşe annemizin mikrofonu yoktu, bilgisayarı yoktu, erkeklere böyle konuşmuyordu, vaaz etmiyordu. Ama ondan o mahrem halkada hadisleri aldılar, nasıl bize ulaştırdılar, nasıl getirdiler radıyallahu anhadan. Allah Teala da sizin sesinizi duyurur. Ama bu şekilde olursa haramdır diyor muyuz? Demiyoruz. Ama yapmamayı da yani hususi mecralarda hanım kardeşlerimize konuşmanızı bir kardeşiniz olarak size söylüyor ve istirham ediyor.